Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Dostlar, çekiliş yapmıştık biliyorsunuz. Atilla arkadaşım dönüş yapmadı. Onu bekliyorum. Eğer bugün mail olarak dönüş yapmazsa Bahattin Dülger'e cihazı pazartesi kargo yapacağım. Bilginiz olsun. Bahattin Bey, siz de bana iletişim numaranızı lütfen paylaşın. Çünkü kargo firmaları karşı tarafın iletişim bilgilerini istiyor benden. 2 adet altın gol, 3 adet 30'a katla ve 3 adet de süper altın kartı aldık. Bakalım bugünkü kartlardaki şansımız ne olacak, hep beraber göreceğiz. İlk kartımız altın gol olsun. Beraber bakalım ne kadarlık bir ödül kazanacağız sevgili arkadaşlar. Gollerimiz ne kadar etkili. Diyelim yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. 4000 abonede, 4000 abone olunca, yani şu anda 100 kişiye ihtiyacımız var. 4000'den sonra bir çekilişimiz daha olacak. Peki ilk kartımız 5'e 8, 4'e 5, 3'e 6, 7'ye 1 golümüz var. 4'e 8, 3'e 5, 2'ye 6. Çarpanı 1, 50 TL. Bu kartımızda 7'ye 1 ile ödülümüz var. Geçtik diğer karta. Dostlar 6'ya 7, 3'e 4, 7'ye 8, 5'e 6, 2'ye 4, 2'ye 7 ve 4'e 5. Bu kartta kaybettik. Dostlar gördüğünüz gibi. Süper altınla devam edelim. Birinci bonusta ödül var. İkinci bonusta da ödül var. Ödüller 30, 30-60 TL'miz var bu kartta. İlk sıra 120 60 2 milyon, ikinci sıra 500, 1500, 20 bin, son sıra 20 bin, 300 ve 500. Bu kartımız 60 TL ödül verdi gördüğünüz gibi. Bir diğer karta geçelim. Bonus oyunları 30'a katla da boş. Şanslı numaralar 12, 24, 43, 15 ve 28.
11, 23, 4, 34, 44, 21, 17, 27, 9, 8, 36 ve 19. Bu kartımızda bir ödül yoktu arkadaşlar. <coughs> Tekrar süper altına geçtik. Bonus oyunları boş. 60, 500, 2 milyon, 60, 1500, 20 bin, 30, 1500 ve 20 bin. Kuponumuz boş arkadaşlar. Bir diğer 30'a katlayla devam edelim. Bonus oyunlarımız boş. Arayacağımız numaralar 33, 11, 26, 23 ve 12. Bakalım bu kartlarda, bu kartta ödül var mı? 18, 45, 35, 47, 24, 9, 8, 15, 7, 36, 6 ve 42. Maalesef kartımızda ödül yoktu. 30'a katla son kartını kazıyalım. Bonus oyunları boş. 34, 41, 11, 45 ve 25'i arayacağız bu sefer. 44, 4, 39, 37, 16, 24, 32, 1, 48, 6, 13 ve 36. Maalesef 3 adet aldığımız 30'a katla boştu. Gecenin son kartı süper altın. Bonuslarımız boş. İlk sıra 20.000, 5120. İkinci sıra 2 milyon 65 bin. Son sıra 20.000, 120 ve 300. Maalesef kartımız boştu gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu gecenin kazananları 60 TL bu kartımızda 30-30 bonustan ve 50 TL'de bu kartımızda totalde 110 lira bir ödülümüz oldu sevgili arkadaşlar. <coughs> Bu kartımızın da bugünkü kart toplamımız 110 TL. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. 4000 abone için 100 kişiye ihtiyacımız var. Sizlerin desteğiyle 4000 olduktan sonra da bir çekiliş daha yapacağız. Sizlerle beraber kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sıcaklara aman dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet, sevgiler, saygılar.